Herkese merhabalar. Ben Ra Danışmanlık ve Koçluk kurucusu Ramize Egi. Bugün sizlerle İnci Sözlük aracılığıyla çok sorduğunuz, merak ettiğiniz soruları cevaplayacağız.
Bağımlılık danışmanlığı için bağımlı kişinin yapması gereken ilk iş nedir?
Şimdi bağımlı kişinin sürekli olarak reddettiği ama en çok yapması gereken konu bağımlı olduğunun bilincinde olması.
Pandemi dönemi çocukları nasıl etkiledi?
Pandemi dönemi yalnızca çocukları değil, toplumun her kesimini maalesef ki çok kötü etkiledi. Çünkü sosyal bir yaşantıdan birden
Z sonu ve alfa kuşağının en büyük problemlerinden biri nedir?
Z kuşağının sonu, yani geç Z dönemi ve alfa kuşağı. Maalesef ki şu an X ve Y kuşağının çocukları konumunda ve torunları konumundalar. Bu kuşağın en büyük problemi...
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Ra Danışmanlık ve Koçluk kurucusu Ramize Egi, danışman ve terapistim. Aile danışmanlığı ve yaşam koçluğu üzerine uzmanlık yaptım. Bununla birlikte Ra Danışmanlık kapsamında 18 farklı hizmette birçok kişinin yol arkadaşlığını yapıyoruz.
Sizin için bu işin en zorlu anı ne oldu?
Bu işin en zorlu anı benim için ilk başlarda duyduğum negatif hikayeler oldu. Çünkü her bireyin kendisine ait bir hikayesi var ve o hikayelerde maalesef negatif birikmişliklerle bize geliyorlar. Bunları duymak ilk başta beni çok zorladı. Bir doktorun hastasını hasta yatağında kaybetmesi kadar acı günler elbette geçirdim ben de. Ama onun harici sanırım şu anda bu kadar etkilemiyor.
Bağımlılık danışmanlığı için bağımlı kişinin yapması gereken ilk iş nedir?
Şimdi bağımlı kişinin sürekli olarak reddettiği ama en çok yapması gereken konu bağımlı olduğunun bilincinde olması, bunu kabullenmiş olması. Kişiler bize ilk geldiğinde bunu kabullenmiş ve yeterli bilinç seviyesine sahip genelde olmuyorlar. Genelde çevresindeki ya da aile fertlerinin zorlamasıyla geliyorlar. Biz ne yapıyoruz? Geldiklerinde doldurmaları için bir form veriyoruz. Bu formu doldurmaya başladıktan itibaren "Aa evet, demek ki ben de bir bağımlıymışım, benim de böyle bir bağımlılığım varmış" bilincine erişmiş oluyorlar.
Pandemi dönemi çocukları nasıl etkiledi?
Pandemi dönemi yalnızca çocukları değil, toplumun her kesimini maalesef ki çok kötü etkiledi. Çünkü sosyal bir yaşantıdan birden ev hapsine girmiş gibi olduk. Ev hapsi diyorum buna çünkü kimi insan evde mutluluk ve huzurla vakit geçirmeyi ister. Kimi insansa zorunluluktan eve tıkılıyormuş hissine kapılır. Çocuklar bizden daha enerjik, daha sosyal varlıklar olduğu için çocuklarda bu iş zorunlu olarak eve takılmışlık hissi oluyor. Dolayısıyla çocukları maalesef ki negatif etkiledi.
Z sonu ve alfa kuşağının en büyük problemlerinden biri nedir?
Z kuşağının sonu, yani geç Z dönemi ve alfa kuşağı. Maalesef ki şu an X ve Y kuşağının çocukları konumunda ve torunları konumundalar. Bu kuşağın en büyük problemi kurucu olmama, liderlik vasfına yeteri kadar erişememiş olma. Bunu biz nasıl görüyoruz? Çocukların oyun kurmama durumundan görüyoruz. Çocukların karşısına geçiyoruz ve oyun kurmalarını istediğimizde çocuklar bizim yüzümüze bakıyorlar. Çünkü öyle bir şey ki telefon, iPad, bilgisayarlarla erişimleri olduğu için sosyal erişimin ve kişiler arası erişimin ne olduğunu, bireyler arasındaki farkındalık ölçütlerinin ne olduğunu çok iyi bilmiyorlar. Bu da onları en çok sosyal yaşama, ekonomik hayata zorlayan konular arasında.
Üniversite sınavı hazırlığında çocuğun en çok zorlandığı, sizin tabirinizle ön yargılı ders nedir?
Çocukların en çok zorlandığı üniversite sınavı için ön yargılı ders, kimisi için sosyal dersler, kimisi için sayısal ağırlıklı dersler olsa da çocuğun yapamayacağını ve yorumlayamayacağını düşündüğü derstir. Bir kesim vardır ve sürekli şunu söyler: "Aa, matematik çok zor, fizik çok zor." İşte kimi kesim vardır, edebiyat çok zor, tarih çok zor, bunları söyler. Kimi kesim vardır, coğrafya mı aman aman der. Bizim bu ön yargılı cümlelerimiz ya da zaten çok zor bir ders sınavından işte ortalamanın üzerinde almışsın yeterli dediğimiz bu ön yargılı cümleler çocuklar için ön yargılı dersler konumuna geliyor. Ön yargılı derste çocuğun sınav motivasyonunu %100 etkiliyor.
YKS sistemine hazırlanan çocukların dikkat etmesi gereken en önemli konu nedir?
En önemli konu şu, artık bundan belki bir 10 yıl önce, 5 yıl önce paragraflar sayfanın 1/4'ünü kaplardı. Ama şu an paragrafların sayfanın yarısını, hatta 1,5 sayfayı dahi kapladığını görüyoruz. Bunu görmemizin sonucunda ne oluyor? Paragrafların arkasından gelen 4-5 tane soru birden çocuk paragrafı yorumlaması gerekiyor. Çocuk paragrafın sonuna gelince zaten heyecan ve stres var. Paragrafın başını unutuyor. Hadi birinci soruyu çözdü, ikinci soruyu çözdü. Dördüncü, beşinci soruda ne oluyor? Çocuk bu sefer paragrafı unutuyor. Dolayısıyla çocuklarımızın okuma ve yorumlama alışkanlığını iyi edinmesi sınavda onların çok büyük önceliği demektir. Yani çocuk okuduğunu yorumlarsa sınavda 1-0 önde başlar.
Tartışma sırasında sizin tabirinizle sen-ben çatışması ve duygu ateşkesi nedir?
Sen-ben çatışması ve duygu ateşkesi şöyle bir şey. Tartışma esnasında karşımızdaki kişiye sen şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, sen şöylesin, böylesin diyerek suçlayıcı ve aşağılayıcı kimlik kullanmaktır. Ben kelimesini kullanmak da şöyle bir şey. Ben böyle yapmıyorum, ben şöyle yapmıyorum, senin böyle yapmana rağmen ben sana böyle yapmıyorum gibi kullanılan kelimeler kendimizi üstün bir noktaya taşımadır. Peki duygu ateşkesi nedir? Karşımızdaki kişiye sen böyle yapıyorsun demek yerine yaşadığımız bu durum beni bu şekilde etkiledi ve bu şekilde bir hissiyata kapıldım. Bu hissiyattan dolayı davranışlarım bu şekilde evrilleşti demektir. Duygularımızı ifade etmek, karşımızdaki kişiyle ne kadar ateşli bir tartışmanın içerisinde olursak olalım her zaman ateşkes konumundadır. Çünkü karşımızdaki kişiyi empati kurmaya zorlamış oluruz.
Sürekli mutluluk nedir?
Sürekli mutluluk diye bir şey ne yazık ki yoktur. Çünkü insanız. Gülmek, ağlamak, üzülmek, keyif Duymak, sevmek, sevilmek, sevmemek, mutlu olmak, mutsuz olmak, bunların hepsi insani duygulardır ve fıtratımızda bulunan şeylerdir. Kendimizi sürekli olarak mutlu olmaya ya da sürekli olarak "Aa ben mutsuzum" diyerek mutsuz olmaya endekslersek bu sefer hayatımız buna göre evrilleşmeye başlar. Sürekli mutluluğa zorladığımızda kendimizi, bizi gerçekten mutsuz eden şeyleri kabulleniriz. Bunu kabulleniyor olmak da bir süre sonra bize içten içe acı verir. Çünkü neden acı veriyor? Sen bunu kabulleniyorsun, seni mutsuz eden bir şey var ortada. Bunu kabul ediyorsun, değiştirmeye ve dönüştürmeye çalışmıyorsun. Bu sefer de kabullendiğin şey içten içe seni yıpratmaya başlıyor. Yüzüne gülen bir maske takıyorsun ama içinde ağlayan bir çocuk var.
Sürekli olarak kıskançlığın sebebi nedir?
Sürekli olarak kıskançlık kişinin kendi içerisinde maalesef aşamadığı belli noktaların sonucudur. Kişi kaybetme korkusu yaşadığı için karşısındaki insanı kısıtlamaya başlar. İşte bu kimi insan için giyim kuşamın kısıtlanması, kimi insan için maddi ölçütlerin kısıtlanması, kimi insan için akademik yaşamın, sosyal yaşamın, iş yaşamının kısıtlanması vesaire vesaire değişebilir. Ve bu bir süre sonra şiddete dönüşmeye başlar. Psikolojik şiddet, fiziksel şiddet, maddi şiddet, ekonomik şiddet vesaire vesaire böyle gider. Peki bunun altında yatan en önemli sebep ne? En önemli sebep şu: kişinin kendi içerisinde çocukluğundan itibaren yaşadığı kaybetme korkusu. Hatta geçenlerde bir Instagram Reels'ine denk geldim. Çok ünlü bir haber spikerimiz şunu söylüyor. Kişi 3 dakikadan uzun süre bir tartışmanın içerisindeyse bu tartışma kişinin kendisiyle ilgilidir diyor. Evet, bu doğru. Sahiden de böyle bir araştırma var ve kişi 3 dakikanın içerisinde bir tartışmadaysa, 3 dakikadan uzun süre bir tartışmanın içerisindeyse kişi sahiden de kendi içinde çözemediği bir şeyleri o karşısındaki insanda fark ediyor ve bunu onun üzerinde baskı kurarak çözmeye çalışıyor. Aslında orada çözülemeyen şey kişinin kendisiyle alakalı. Yani karşıda yapılan haksız kıskançlığın ve aşırıya kaçan, şiddet boyutuna kaçan kıskançlığın sebebi kişinin kendi içerisinde çözemediği problemlerle ilgili.
Ebeveynler için sizin tabirinizle çok sorumlu ebeveyn sorunlu birey yetiştirir nedir?
Çok sorumlu ebeveyn sorunlu birey yetiştirir. Çok doğru, kendi sözüm diye demiyorum. Mesele şu: eğer ebeveyn çocuk yerine fazla sorumluluk yükleniyorsa, çocuğa toplum içerisinde bir soru soruluyor diyelim. Kaç yaşındasın, hangi okula gidiyorsun, en sevdiğin ders hangisi? Bunları ebeveyn çocuk yerine söylüyorsa ve o çocuk o anda ebeveynin eteğinin altına kaçıyorsa, işte burada çok fazla sorumluluk yüklenmiş ebeveyn profilinden ileride de yeterli bilinç düzeyine sahip olmayan sorunlu birey yetiştirmeye dönüşüyor iş. Yani ebeveynler ne zaman ki çocukların sorumluluklarını, iletişim becerilerini alabilecek kadar fazla sorumluluk yükleniyorlar çocukları adına. İşte çocuklarına ne giyeceklerini sormuyorlar, ne yemek istediklerini sormuyorlar. Çocuk sofraya oturduğunda tabağının kendisi kaldırması gerektiğini bilmiyor. Kendi kıyafetlerini seçmesi gerektiğini bilmiyor. Derslerini, ödevlerini ebeveynler çocukları yerine yapıp en iyi şekilde yapmaya çalışıyorlar. Mükemmel çocuk profili yetiştirmeye çalışıyorlar. Ama maalesef ki içi boş bir profil yetiştiriyorlar. Yani ne kadar çocuğunuz yerine sorumluluk alırsanız o kadar çok sorumlu bireyler yetiştirirsiniz.
Lütfen yapmayın.
Ataerkil toplumun kurduğu baskı düzeninde sizin tabirinizle ataerkil erkekte 3A ağlamaz, anlamaz, alışmaz, değişmeli dediğiniz nedir?
Hani bir şarkı vardır, erkekler ağlamaz diye, hatırladınız mı? İşte bu tam da onunla ilgili bir şey. Bize hep ataerkil toplumlarda ne söyleniyor? Erkek adam ağlar mı? Aman erkek dediğini anlamaz, boş ver. Erkek alışır mı hiç? Kadın olarak sen değişeceksin. İşte ne zaman bize bunlar söyleniyor, bunlar bize empoze ediliyor, o zaman gerçekten orada problem başlıyor. Çünkü erkekler de ağlar. Beyler, silmeyin gözünüzün yaşını. Bu içinizde yaşadığınız insani duygularınızla ilgili bir şey. Bırakın insan olun, insani duygularınızı yaşayın. Erkekler anlamaz. Hayır, gayet de iyi anlarsınız. Lütfen yalnızca işinize gelenleri değil, karşınızdakinin de duygularını anlamaya çalışın. Erkekler alışmaz. Her insan her koşula alışır ve öğrenir. İnsan olmanın doğasında öğrenmek ve alışmak vardır. Yani her şey insan olabilmekte, insana değer verebilmekte ve insan kalabilmekte.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak sevgili İnci Sözlük ekibine bu güzel davetleri için çok teşekkür ediyorum. Sizlere bu güzel soruları hazırladığınız için de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten konuşulmaya ihtiyacı olan konuları konuştuk. Sevgili izleyiciler, bizleri izlediğiniz için de ayrıyetten sizlere teşekkür ediyorum. Sevgi, mutluluk ve huzurla kalın.